Dördüncüsü ikram-ı müslimin. İkram-ı müslimin nedir? Kendi haklarımızdan feragat ederek başkalarının haklarını gözeteceğiz. Yani kul hakkı, aman ya Rabbi, geldik meselelerin zirvesine. Kul hakkı en önemli meseledir. Bir insan kul hakkından sıkıntıdaysa yandı. Amelleri muhafaza etmemiz lazım. Amelleri muhafaza etmenin en büyük, en önemli meselesi kul haklarına riayet etmek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere sordu. Dedi ki müflis nedir? Yani iflas eden. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, hani iflas etmiş, işte malı yanmış, mahvolmuş, hani batmış, zarar etmiş. Dünyalık zarar etmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki hayır, gerçek müflis odur ki mahşer günü, kıyamet günü dağları çökertecek, dağları çatırdatacak amellerle gelmiş. Hac, oruç, umre, zikir, zekat, yıkılıyor ortalık. Adam dumping yapmış amelde. Ama ona saymış, ona sövmüş, onun gıybetini yapmış, onu tokatlamış. İşte hak sahipleri haklarını almaya başlar. Biri gelir namazını alır. Biri gelir orucunu alır. Biri gelir haccını alır. Amel kalmadı. Amel kalmadı. Ama hak sahipleri sırada bekliyor. Arkası kuyruk. Tüp kuyruğu. Bu sefer ne olacak? Adamın sevabı kalmadı. Ne olacak? Hak sahiplerinin günahları o kişinin sırtına yüklenecek ve o kişi yüzüstü cehenneme yuvarlanacak. Hadis-i şerif kardeşim. Kul hakları önemlidir. Bakın kıymetli kardeşlerim, bir kimse bir kimsenin tarlasına bir karış ya bir karış fazladan girse o kişinin 700 tane kabul olmuş namazını alacak ya. 700 tane bırak, 7 tane kabul olmuş namaz varsa öp de başına koy yani. Allah selamet versin. Kul hakları meselesi önemlidir. Kul hakların başı da gıybettir. Ağzımızdaki sakız gıybet. Ağzımıza sakız olmuş gıybet. Bugün peynir ekmek yer gibi gıybet ediyoruz. Sahabilerden biri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanındaydı. Bir sahabe geçti. Dedi ki ne kadar zayıf. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi git koş, af dile, özür dile, gıybet ettin. Ya Resulallah ama zayıf. Gıybet ettin, gıybet. Ama zayıf. Hayır. Bak olmayacak. Çok zayıf, çok şişko, çok gülüyor, çok ağlıyor, çok yiyor, çok içiyor. Gıybet. Ne yapacağız? Susacaksın. Allah Allah. Susacaksın kardeşim, sana ne ya? Çok zayıf, çok, çok şişko, sana ne? Çok yiyor, çok içiyor, sana ne? İşte bu gıybet. Gıybet nedir? Gıybetin anlamını bilmiyoruz. Gıybet olanı konuşmaktır. Olmayanı konuşmak zaten iftiraya girer kardeşim.
İftira. Allah'a ortak koşmaktan sonra 7 büyük günahta ikinci sırada iftira var. İftira ne demek? Namuslu kadına, namuslu adama iftira atmak. Senin yaptığın gıybet değilse iftiraya girer o zaman. Gıybet olanı konuşmaktır bak. Olanı konuşmak gıybet kardeşim, anlamıyor musun daha? Sen adam senin yanındayken ne dersin? Ya mübarek sen de ne kadar zayıfsın ya. Allah sana selamet versin. Biraz kilo aldı. Tamam, bu gıybet değil. Ama tatlı dille söyle. Adamı da kırma yani. Kalp kırmaya girer o zaman da. Adamın yanında bir şey deme, kapıdan çıkıp <laughs> şuna bak ne kadar zayıf ya. Şunun tipine bak. Lan arkadaşım sen ne yapıyorsun ya? Gıybet, haram, yasak, kul hakkı. Mahşer günü o zayıf dediğin kişi, o şişman dediğin kişi, o bilmem ne dediğin kişi senden o namazı, o zikri, o haccı, o umreyi alacak. Gıybet haramdır. İkram-ı müslimin, kendi haklarımızdan feragat edeceğiz. Başkalarının haklarını gözeteceğiz. Aman bırak benden gitsin. Tartıyorsun. Adam sana dedi 1 kilo pirinç. Tartıya koydun 998 gram. Hayır. Kendi hakkından feragat edeceksin. Ver. 1 kilo 10 gram ver. Çünkü adam sana dedi 1 kilo pirinç. Sen adama verdin 990 gram pirinç. Değil mi? Kasada gitti o adam 1 kilo pirinç parası verdi. Sen şimdi 10 gram pirinç var. İşte şeye vursan kuruş ediyor. İşte o kuruşun hesabını veremeyeceksin ve ila cehenneme zümera olacaksın. Kıymetli kardeşim, o yüzden uyuyoruz. Tartacağın zaman ölçülü tart, seviyeli tart. Tam 1 kilo istediyse 1 kilo ver. Gerekirse fazla ver ki mahşer günü başını ağrımasın. Ben çalışanım. O zaman patrona diyeceksin ki ya patron bak biz böyle ölçüyoruz biçiyoruz. Hani eksik oluyor fazla oluyor. Bunu sen hani biraz fazla verelim. Kul hakkına girmeyelim. Sen bunu helal et. Hani fazla da yani adam 1 kilosu de 1,5 kilo verelim bizden gitsin değil kardeş. 1 kilo 10 gram olur. 1 kilo 20 gram olur. 20 gramdan batmazsın. Ama eksi 20 gramdan batarsın. İflas edersin. Müflis olursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müflis dediği olursun. Mahşer günü batarsın. Sen ondan sonra ne yaparsın? Taklaya gelirsin. Adam bugün Müslüman adam camide gıybet ediyor. Caminin içinde amellerini yiyor, bitiriyor. Gıybet adamın amellerini yer, bitirir, sömürür. Sen caminin içinde arkasında namaz kıldığın imamın arkasını dönüyor adam, adamın gıybetini yapıyor. Yapmayacaksın. Güzel ahlaklı olacaksın. Amellerin en üstünü güzel ahlaktır. Mahşer günü mizanda güzel ahlaktan daha ağır hiçbir amel gelmeyecektir. Bırak şu gıybeti, bırak şu dedikoduyu, bırak şu iftirayı. Senin ne işin var? Sana ne el alemden ya? Bırak ya. Allah Allah ya. Onunla münakaşaya gir, bununla münakaşaya gir. Ne gerek var? Bir mecliste bir gıybet duyduğun zaman kaç oradan. Bak, gerçek Müslüman odur ki gıybet meclisinden kaçar. Bak, aslandan kaçan ceylan gibi kaçacaksın. Unutma bunu. Gıybet ortamı varsa hemen terk edeceksin. Sen işte o zaman mücahit oluyorsun. Mücahitsin. Çünkü sen orada Allah Celle Celaluhu'ya isyan edilen bir ortam vardı. Sen oradan kaçtın. Bakın kıymetli kardeşlerim. Gıybet odur ki Ölmüş Müslüman kardeşin etini yemektir. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da söylüyor. Kardeşinizin, ölmüş kardeşinizin etini yemek ister misiniz? Ne çirkin bir şeydir diyor Allah Celle Celaluhu. Ne kadar çirkin bir şey. O yüzden sen ne yapacaksın? Kendi haklarından feragat edeceksin. Başkalarının haklarını gözeteceksin. Müslüman öyle kişidir ki kendisiyle geçinen, bak kendisiyle geçinilen ve insanlarla geçinen kişidir. Ahlakın güzel olacak. Ahlakın üstün olacak ki alemlerin efendisine layık bir ümmet olacaksın. Sen insanlara güzel muamele edeceksin. Muaşeratın düzgün olacak. Kıymetli kardeşim, Allah için uyuyoruz. Allah rızası için uyuyoruz. Sen hanımına güzel davranacaksın. Sizin en hayrınız hanımlarına en iyi davrananınızdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hanımınla iyi geçineceksin. Hanımına o kadar güzel muamele edeceksin ki senin karın diyecek ki dünyanın en yakışıklı, en güzel, en kibar, en on numara erkeği benim kocam diyecek. Bunu yapana helal olsun. Sen karının gönlünü hoş tutacaksın. Karın da senin gönlünü hoş tutacak. Paran varsa çiçek alacaksın. İmkanın varsa altın alacaksın. Elbise alacaksın. Gerekirse kardeşim paran varsa zenginsen zekatını veriyorsan, sadaka veriyorsan, mal varlığın varsa karına devre mülk alacaksın. Alacaksın da alacaksın. Çünkü o kadın seni zinadan koruyor. Alacaksın. Seni haramdan, seni ateşten koruyor o kadın. O kadın olmasa sen gideceksin zina edeceksin. O kadın olmasa sen harama uçkur çözeceksin. Kardeşim hanımına iyi davranacaksın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Sizin en hayrınız hanımlarına en iyi davrananınızdır. Sizin en hayrınız benim. Çünkü hanımlarına karşı en iyi davrananınız benim diyor. Alemlerin efendisi. Biz ne yapacağız? Bir kişiye özeneceğiz. O da Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Biz bugün dizilerdeki o bilmem neydi belirsiz adamlara özenmeyeceğiz. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özeneceğiz. Karımızla, eşimizle aramızı düzelteceğiz. Ne dedik? Dördüncü sıfat ikram-ı müslimin, yani kul hakları meselesi.